Hanımlar beyler, günün ilk yarışmacısıyla masadaki yerimizi aldık. Siz de bizimle yarışmak isterseniz ekranda gördüğünüz WhatsApp numarasına seslenin, tuttuğumuz gibi sizi de yarışmaya alalım. Ay ben numarayı kaçırdım diyorsanız da sıfır beş yüz kırk dokuz yedi yüz kırk üç kırk yedi yirmi dokuz az önce bahsettiğim WhatsApp numarası. Hakan Bey tekrar merhaba. Neler yapıyorsunuz?
Ee, efendim ben farklı bir sektördeyim. Ee, insanları mutlu ediyorum.
Tövbeler olsun.
Mutlu anlarında yanındayım. Nikah memuruyum. Umarım siz de bir gün <laughs> mutlu ederim.
Aa, nikah mı? <laughs>
Evet.
Vallahi Hakan Bey ödümüz koptu bir an.
Kadıköy.
<laughs> Gerçekten.
İnşallah mutlu oluyorlardır. Ee, Kadıköy Belediyesi'nde görevliyim.
İnşallah. Çok güzel.
Ee, buradan hem ekip arkadaşlarıma, başta sorumlu arkadaşımız olmak üzere, diğer arkadaşlarıma ve iki oğluma Kaan Çınar'la Çağan'a selam söylemek istiyorum müsaadenizle.
Biz de selam söylüyoruz saydığınız herkese.
Sağ olun.
Başta Kaan ve e, Çağan olmak üzere.
Çağan, evet. Sağ olun.
Hakan Bey harika. Neden nikah memurluğunu seçtiniz?
Ee, insanların o mutlu anında yanında olmak çok güzel. Ee, farklı farklı anılar da biriktiriyor insan ve renkli.
Var mı enteresan bir şey?
Ee, ufak tefek oluyor bazen ama küçük bir şey biraz e, aslında bizim muzipliğimizden kaynaklanan bir şey olmuştu.
Ha değil mi? Bir nikah memurları da hep bir şakası vardı.
Evet, evet. Evet, benimki nikahtan önce olmuştu. Bir beyefendi nikahımızı siz aldınız Hakan Bey, siz kıyar mısınız demişti. Normalde şahit iki tane oluyordu.
Hı hı.
E, dedi ki üçüncü olabilir mi? Dedim ki yukarıya ödemeniz gereken bir rakam var, o zaman olabilir. Dedi ki abi o kadar sevmiyorum ben aslında onu falan. Bir anda vazgeçti.
<laughs> Aa.
Ben dedim yok şaka ya tabii falan.
Aa.
Onun şahidini yapmıştım. Aklıma o geldi burada, enteresan.
Ha. Peki Hakan Bey, hani bir, bir, bir zamanlar çok revaçlı videolar vardı sevgili izleyenler, siz de rastlamışsınızdır.
Evet, evet.
Hani işte e, damat ve geline soruyorlar işte şöyle şöyle kabul ediyor musun? Evet diyor, öbürüne diyor hayır ha ha yapıyor, nikah iptal oluyor.
Evet görmüştüm, evet.
Öyle mi? Yani hayır deyince patlıyor mu iş?
Aslında tabii yetkimiz var ama e, oraya kadar gelmiş hem izleyenleri var. Kendilerine yazık olur. E, partnerine de yazık olur, eşine ya da nişanlısına.
Evet.
Benim ona benzer bir şey olmuştu fakat e, hayır dedi. otuz saniye falan bekledi erkek. Gelin de bilmiyormuş.
Hı.
Bayağı bir bekledik. İlk defa dedim hayırı aldım galiba. E, demem mümkün mü dedi. Ben olsam kalkıp yeniden otururdum. Şaka olma, öyle olmaz, böyle olur derdim herhalde.
Ha.
Yani komple bırakıp gitmezdim yani.
Gelinin yerinde olsa siz de az şey değilmişsiniz, hırslı Hakan Bey.
Evet, evet. Estağfurullah. Sağ olun.
Çok enteresan, gerçekten değişik bulduğum mesleklerden biri.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hayal ettiğiniz bir meslek miydi?
Yani daha önce cübbeyi gerçekten beğenerek ve yani sonuçta Türkiye Cumhuriyeti'nin bir cübbesini giyiyorsunuz ve bir mühürünüz var ve önemli bir işlevdesiniz.
Evet.
Ben severek yapıyorum. İnşallah mutlu oluyorlardır. Önemli olan daha sonrası.
İnşallah, İnşallah oluyorlardır.
Evet. Siz de bekleriz efendim bu arada.
İnşallah. Benim ufak tefek eksiklerim var.
Tamam.
<laughs> Yoksa o eksikleri tamamlarsak tabii neden olmasın Hakan Bey. <laughs> Pıt gözyaşı. <laughs> Hakan Bey, kelimelerle aranız nasıl?
Kelimeler aslında severek izliyorum hem sizi ve programınızı. Ama tabii yarışmanın buradaki atmosferinde farklı. Evde belki sekiz bin puanlara geliyoruz. Burada belki altı bin puanda kalacağız.
Evet.
Önemli olan sizi tanımak, keyif almak.
Çok zarifsiniz.
Diğer arkadaşlara da başarılar diliyorum yani.
Teşekkür ederim.
Evet.
E iyi, o zaman ufak ufak başlayalım mı?
Tabii ne demek?
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Manyetik bir bant üzerine sesleri kaydeden ve okuyan aygıt. Eskiden çok kullanırdık. Müziği nereden dinliyordunuz?
Walkman.
Arabalarda.
E, tape.
Tape doğru cevap. Yapıştırın. Evet, tape doğru cevap. Efendim dört harfli ikinci kelimemizin sorusu geliyor. İtalyanca kökenliymiş. Gelsin bakalım. Döndürülerek bir yere sokulan burgulu çivi.
Vida.
Vida doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Fransızca kökenli bir sözcük. <laughs> Gelsin bakalım. Berbat bir soruydu. Bakalım bu nasıl? Erkeklerin ve kadınların giydiği genellikle önden düğmeli kalçayı örten üst giysisi. En önemli özelliği kalçayı örtmesi değil Hakan Bey bu kelimenin.
Smokin diyecektim ama.
Ben çok giyerim. Ben sürekli her programda giyiyorum. Üstümde ne var?
Ceket.
Ceket doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Arapça kökenli bir kelime istiyoruz. Tek kelime bir cevap. Gelsin bakalım. İçinde bulunulan yer anlamına gelen bir sözcük. Tövbeler olsun. Aklıma hep arka arkaya neler geliyor. Evet. İçinde bulunulan yer.
İçinde.
Neden acaba Hakan Bey?
Neden bastım? Evet. Harf alamıyorum galiba, değil mi?
Alamıyorsun. İç nokta nokta dış nokta nokta deriz.
Alan desek olmuyor.
Değil.
Evet.
Ee, e, akşam nokta noktaya bizim nokta noktaya gidiyoruz.
Mekan.
Mekan doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime bir cevap istiyoruz. Bakalım soruya. Havaalanlarında uçakların muhafaza edildiği ya da bakım ve onarımlarının yapıldığı büyük bina. Uçakları böyle sokarlar ya, büyük neler vardır? Harf alın.
Harf almama gerek yok. Eskiden havacıydım ben. Shelter veya hangar.
Hangar doğru cevap. Ödüm koptu Hakan Bey. Efendim altı harflerle devam ediyoruz. Ee, gelsin bakalım. Zaman ilerledikçe, gitgide, gide gide, gittikçe anlamında kullanılan zarf. Zaman ilerledikçe böyle
Giderek.
Muha, muhabirler de çok kullanıyormuş bunu. Harf alın.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. A.
An, an ve an, ansızın,
Evet. Yok yok doğru, orada bir harf yanlış. V değil o.
an be an.
An behan doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. Mastarla bitiyor aradığımız cevap. Bakalım. Katı maddeyi ısı etkisiyle sıvı hale getirme işlemi. Katı maddeyi sıvı hale getiriyoruz.
Mastar dediniz değil mi?
Evet.
Bir harf alayım.
Almayın, harf vermiyorum harfa. Durdurun.
Eritmek.
Eritmek doğru cevap. Çünkü min...
Tereddüt ettim, evet.
Tabii ki hiç tereddüt etmenize gerek yoktu. Hakan Bey, yarışmanın ortasındayız. üç bin altı yüz puanınız var. Harika bir puan. iki dakika sekiz saniyede süreniz var.
Teşekkürler.
Bu da gayet iyi bir süre. Bence hiç fena gitmiyoruz. Var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Aynen devam etmek isterim.
Rica ederim. Tamam, ben de öyle olmasını umuyorum.
Teşekkürler.
Efendim ikinci yedi harfli cevabımız için soruyu alacağız. Bir sıfat soruyoruz şimdi. Bakalım nasıl soruyoruz? İnsanlara karşı sevgiyle, şefkatle ve güler yüzle davranan. Ne kadar nokta nokta bir insan deriz?
Mülayim.
Değil. Türkçe efendim. İnsanla
Mütevazi. Mütevazi.
değil. E, e, müşfik mesela. Türkçe zaten. E, e, böyle aslında ipucu var.
Hı hı.
Sevgiyle, şefkatle, güler yüzle davranan biri. Ne kadar nokta nokta bir insan deriz?
Mütevazi.
Ad, heh.
Sevecen.
Sevecen doğru cevap. Oh. Oh. Az daha gidiyordu. Hakan Bey lap diye basmayın şuna.
Doğru.
Allah aşkına. Sekiz harflerdeyiz. Anatomi terimi soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz. Sindirim sisteminde mideden sonra gelen besinlerin kana karışmasını ve artıkların dışarı atılmasını sağlayan organ. Sindirim sisteminde mideden sonra gelen organ.
Bir sisteminde mideden sonra gelen
Nedir efendim?
bağırsak.
Evet.
Bağırsak.
Bağırsak doğru cevap. Sekiz harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var Hakan Bey. Gelsin bakalım soru. Yüksek öğretim kurumlarında yarı yıl içinde yapılan imtihan.
Eh.
Final değil.
Final değil, evet.
Ne denir ona?
Vize bitirme sınavı yok.
Değil. Harf alın.
Harf alayım.
Aldık, bir tane harf aldık. S. Güzel yerden geldi.
İmtihan nedir?
Sınav.
Çok güzel, evet. Şimdi ilk kelimeyi bulacaksınız.
Yarı yıl içinde yapan. İlk sınav diyemem.
Değil.
Um, bir harf, bir harf daha rica edeyim.
Son da değil. Verelim. Ah, çok güzel yerden verdi.
Ara sınav.
Ara sınav doğru cevap. Vallahi yapay zeka sizden hoşlandı Hakan Bey. Dokuz harflilerdeyiz. Mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Birden fazla kişinin aynı anda yüksek sesle konuşarak kaotik bir ortam yaratması durumu. Yüksek sesle konuşmak nedir?
Gürültü. Ee,
Daha, ben mesela çok yüksek sesle konuşuyorum. Ne yapıyorum? Yeter be falan dediniz mesela. Yeter be aman. Yo hayır hayır.
bıkkınlık ya da
Çok yüksek sesim. Demek ki ben
e, volüm desem.
süre gidiyor. Harf alın isterseniz.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. Yumuşak G. Ve bir tane alın.
Bir tane daha rica edeyim.
Ş.
Kargaşa da olmuyor.
Değil. Efendim e, sesi düşünürseniz süre gidiyor, durdurun.
Harf alayım.
Durdurun artık, durdurun.
Evet.
Evet. Şimdi Hakan Bey, birden fazla kişinin aynı anda yüksek sesle konuşması. Birbirlerine bunlar ne yapıyorlar gibi düşünebiliriz.
Ataşma gibi ama
Ama ses yüksek.
sesmek. Hmm.
Mesela çok uzaktasınız.
Evet.
Ben size nasıl sesimi duyururum?
Çağrış, çağrışma, çağırmak.
Ne? Hayır canım, ben buradan siz... Hayır efendim, buradan ne yapmam lazım? Ses...
Seslenir, çığlık atma,
Ama ne denir ona? Çığlık değil o.
haykırmak,
Hakan Bey, başka ne deriz ona?
haykırmak.
Aa,
İnanın <laughs> aklıma gelmedi. İlginç.
yüksek ses. Allah iyiliğinizi versin Hakan Bey.
Evet, çok basitmiş aslında.
Bağırışmak.
Evet. Olsun.
Yedik ağzımıza üzgün alkışı.
Sizinle görüşmek, burada olmak gayet güzel. Hiç sorun değil.
Bitmedi bir şey. Hemen final konuşması yapmayın Hakan Bey.
Tamam.
Aa. Hala sekiz bin alma şansınız var. on bir saniyemiz ve üç tane sorumuz var. Hızlı davranacağız.
Tamam.
Bağırışmayı nasıl bilemedik ya Hakan Bey?
Yani ilginç. Buraya gelince farklı. Evde olsam kesin bilirdim ama yani evet evet.
Kısmet. Neleri bildik burada yani?
Sağlık olsun.
Efendim dokuz harfli bir isim tamlaması soracağız. İki, iki kelime var yani. Gelsin bakalım. Yemek yaparken ve ilaç içerken ölçü için kullanılan gereç. Yemek yaparken mesela küçük ölçü nedir?
Evet. Ee,
Mesela bir pinçik tuz deriz.
bir ölçek tuz, bir tutam, e,
Başka ne? Yok, tutam değil. Bir alet kullanırız.
gram, he, kepçe var, şey var, kaşık var, ee,
Kepçenin küçüğü. Daha küçüğü. Kaşıktan küçük.
çay kaşığı falan.
Çay kaşığı doğru cevap.
Teşekkür.
on harflilerdeyiz. Arapça kökenli bir zarf soruyoruz Hakan Bey. Tek kelime. Biraz uzun bir kelime. Gelsin bakalım soru. Harf alabilirsiniz. Hemen arkasından, hemen ardından anlamına gelen Arapça kökenli zarf.
Harf alayım. Şu an harf alabiliyor muyum?
Yok.
Eyvah.
Ama beş saniyeniz var zaten.
Tamam.
Hemen arkasından, hemen ardından anlamına gelen Arap...
Mütemadiyen ara verme.
Ne?
Mütemadiyen olmaz.
Değil ama iyi başladınız.
Ee, hemen arkasından, hemen ardından. Mü, mütemadiyen, mütem, mütakibinde,
Değil. Öğle namazını mütakiben doğru cevap.
mütakiben
on harfli son aradığımız cevap Hakan Bey. İki kelimeden oluşuyor. İki kelime de Arapça kökenli. Bunun bir faydası yok. Gelsin soru.
durdurmam gerekiyor.
Yapıştırın. Eski zamanlarda sevgiyi anlatmanın en romantik hali.
Ağıt yakmak falan mı acaba?
Değil.
Ağıt tabii üzücü. Ee, Arapça mı köken?
Değil. Mesela hiç onlara takılmayın. Eski zamanlarda böyle bir zırt pırt telefonla görüşemiyorsunuz.
Yani
Nasıl haberleşmeniz gerekir?
mektuplaşmak.
Evet. Ne ama sevgiyi anlatan nedir?
Mesaj, mektuplaşmak.
Evet.
Ee,
Sevgilisiniz, sevgilinize yazıyorsanız nedir o?
e,
Sevgilimize hissettiğimiz şey nedir efendim?
aşk.
Evet.
Aşk mektubu.
Aşk mektubu doğru cevap.
Sizi yordum biraz ama.
Hakan Bey rica ederim. Ben bunun için buradayım zaten.
Sağ olun.
Ama bildik çok şükür.
Teşekkürler.
yedi bin dokuz yüz puan aldık. Aslında dokuz binin üstündeye gidiyorduk Hakan Bey.
Evet.
Yine çok iyi bir puan aldık. Yüksek bir yerde patlamış olmamıza rağmen yedi bin dokuz yüz puan gayet iyi.
Sağ olun. Teşekkürler.
Bakalım sizden sonraki dört yarışmacı ne yapacak?
İnşallah.